Merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben bu videoda sizlere Ausländerbehörde, yani Göçmenlik Ofisi'nin, Münih Göçmenlik Ofisi'nin yorumlarını okuyacağım. Çünkü maalesef benim de işim düştü. Hani lütfen oraya işim düşmesin, lütfen oraya işim düşmesin diye düşünüyordum. Düştü maalesef. Çünkü benim vizem iş değiştirirken red yedi. Garip olaylar oldu. Oluyor böyle. Nedeni ise benim boş bir anıma gelmişti. Hani insan kaynaklarının vesaire bu işi birazcık yapacağını, en azından dikkatli olacağını düşünmüştüm ama çok yanlış bir varsayım. Maalesef siz genel anlamda zaten her koyun kendi bacağından asılır ya. Hani öyle bir durumdasınız ve hiçbir zaman maalesef yurt dışında yaşarken kendinizi çok salmamanız lazım. Eğer işin ucu size dokunuyorsa kesinlikle ve kesinlikle o işi sizin yönetmeniz lazım. Çünkü öyle bir dezavantaj içerisindesiniz. Hani kimsenin kendi işini yaptığına güvenmeyip hatta birazcık da paranoyak yaşamanız lazım. Yoksa yaşamazsanız benim düştüğüm duruma düşebiliyorsunuz. Hallolacak işler ama gerek yoktu şimdi yani. İşte başıma 1000 tane tantana çıktı. Bu ay sonunda yeni bir ev de bulmam lazım. Bazen yoruluyorum abi ya. Böyle genel hayattan yoruluyorum. Ama yapacak bir şey yok. Tek tek gideceğiz. Neyse. En azından kendimi teselli etmek için yorumları okuyayım dedim. Hani bu Ausländer. Çünkü ulaşmaya çalışıyorum, ulaşamıyorum. Aramaya çalışıyorum, e-mail atıyorum, hiçbir cevap yok, hiçbir dönüş yok. Zaten Almanca, İngilizcesi bile yok. Hatta videoya koyayım mı onu? Editleyip koyarım şimdi.
Şimdi hemen Münih Göçmenlik Ofisi'ni arayacağım. Bakın görünebiliyor mu burada? Yani şuradan Münih Göçmenlik Ofisi yazıyor zaten. Şuradan arama tuşuna basıyorum direkt. Zaten bende kayıtlı.
Sie sind mit dem Servicetelefon der Ausländerbehörde im Kreisverwaltungsreferat der Stadt München verbunden. Bitte wählen Sie einen der folgenden Themenbereiche aus, damit wir Ihr Anliegen so schnell wie möglich bearbeiten können.
Evet. Press English for 9.
Für Auskünfte zur Terminvereinbarung drücken Sie die 1.
Yok.
Für Auskünfte zur Abholung des elektronischen Aufenthaltstitels drücken Sie die 2. Für Auskünfte, was Sie bei einem Arbeitsplatzwechsel tun müssen, drücken Sie bitte die 3.
Aha, Arbeits dedi. Demek ki 3'e basacağım. Bu.
Sie Ihren Arbeitsplatz wechseln.
Almanca bilmiyorsam.
Bitte nutzen Sie zur Übermittlung der Unterlagen zu Ihrem neuen Arbeitsplatz unser Kontaktformular auf ausländerbehörde-münchen.de. Dort erhalten Sie weitere Informationen. Vielen Dank für Ihren Anruf. Auf Wiederhören.
Ve kapanıyor. Yani benim anladığım kadarıyla bir tane contact formula diyordu. Demek ki contact formu var. Bu contact formu ile iletişime geç diyor. Hani bunların üzerinden yap diyor. Formun kendisi de Almanca zaten. Hani öyle bir yapmışlar ki neyse <laughs> daha uzatmaya gerek yok. Sadece bir telefonda anlatacaktım. Ya göçmenlik ofisine İngilizce koyun. Göçmenlik ofisi bu göçmenlik. <laughs> Delirtmeyin adamı ya.
Çünkü yapacak bir şey yok. El mahkum gitmem lazım onlara. Bari başka siniri olanları da okuyup bu sinirimi paylaşayım. Paylaştıkça yalnız olmadığımı düşüneyim diye şey yaptım. Çünkü düşünürseniz de neden İngilizce yok? Hani abi göçmenlik ofisini sen Almanlar için kurmuyorsun ki. Göçmenlerin de Almanca konuşamayacağını kaç yılda öğreneceksin? Hani çünkü ne bileyim o Türklerin bu arada çok bilinmiyor ama Türklerin o 70'lerde 80'lerde göç ettiği zamanlarda Ruslar da çok geldi. Ve Almanya'nın politikası Almanca öğreneceksin. Ve hala öyle bir politikası var ve expat kavramını anlamıyor. Çok garip. Yani çok muhafazakar bir ülke ve bazı konularda beni gerçekten yoruyor. Bak çünkü ben sadece düz mantık olarak düşünüyorum. Bu göçmenlerden ciddi vergiler alınıyor. Hani iş vergisi, sağlık, sigorta, çalışma gelir vergisi, yemek alınca KDV'yi veriyorum marketten alışveriş yapınca. Bu vergiler yani herhangi bir Alman vatandaşı kadar vergi ödüyorum ben. Öyle. Peki neden benim haklarım yeterince temsil edilmiyor? Hani göçmenlik ofisinde madem bu kadar geç göçmen kültürün de var, madem bu kadar göçmen hani planlıyorsun da almayı ileride iyice arttıracaklar. Çünkü Almanya'nın emeklilik sistemini ayakta tutmanın tek yolu dışarıdan göç almak. Şu an ilkokullar var ama ilkokulları boş. Neden? Çünkü bu kurulmuş olan düzende insanların çocuk sahibi olması geri planda kalıyor. Geri planda kalınca ülkenin büyümesi lazım. Ülke yaşlanıyor. Ne yapacaklar? İthal edecekler abi insanları. Öyle ya da böyle. Hani mesela Suriye'de 1 milyonu aldılar. Şu an Türkiye'den benim gibi insanları alıyorlar ya. Hani babamızın hayrına yapmıyorlar bunları. Almanya'da da sistem çökmesin diye sonuçta. Ama neyse, yorumlara geçelim. Haydi yorumları okumaya başlayalım. İlk başta zaten 643 yorumdan 1.7 puan ortalaması olduğunu görebiliyoruz. Genelde tam bir felaket, üzücü, acı çekme gibi <laughs> yorumlar yazılmış. Ve işte kötü yorumlara bakalım. Zaten milyonlarca kötü yorum, milyonlarca değil de yüzlerce kötü yorum vardır gördüğünüz gibi. Yani insanların gerçekten hayatını etkileyen ve kötü, çok kötü etkileyen bir sistem bu, kurum bu. Yani 4 saat sırada bekledim ve yarın gel dediler ve acil yere gitmiş. Ve ne diyor mesela? İşe başlamam gereken ilk günmüş ve haftalar öncesinden online başvuru yaptım diyor. Yani ve bana randevu verilmedi. İşe başlamam gereken gün acil kapısına gittim diyor. Çünkü acil kapıları var. Ve yine olmadı diyor. En azından hani soğukta 4 saat donmaktansa içeride insanları alın diyor. Ama bir cevap tabii yok ya da yakınıyorlar işte insanlar.
Öğrenci vizesine bir aydır başvuruyorum. Konsolosluksa Münih Göçmen Ofisi'nde bir sorun olduğunu söyledi. Okulum çok yakın bir zamanda başlayacak. Zaten uçağımı kaçırdım ve tekrar yeni bilet almak zorunda kaldım. Çok önemli görüşmelerimi kaçırdım diyor. Ve yani bir öğrenci için eğer okulun ilk ayını kaçırırsanız çok üzücü, sosyalleşme açısından, dersleri yakalama açısından gerçekten üzücü bir durum. Dersleri mi yakalayacaksınız? Sonra Almanya'ya geldikten sonra oturumunuzu mu yapacaksınız? Hani bir nefes alacak zamanınızın olması lazım. Olamıyor maalesef. Telefonlara hiç kimse cevap vermiyor. Ne yaptığını bilmeyen çalışanlar. Kimse görüşme ayarlayamıyor. Ve oraya gidince de kimse cevap vermiyor sorulara diyor. Hani çaresizlikten gidiyor insanlar. Ben bunu Köln'de de yapmıştım. Çaresizlikten arıyorum cevap yok. E-mail atıyorum cevap yok. Çaresizlikten gittim. Orada da beni direkt kapıdan attılar yani. Şey dediler. Görüşmen var mı? Koymuşlar iki tane 2,5 metre boyunda şeyler, korumalar. Kimseyi almayın diyor yani. Zaten o korumalardan biri Türktü de birazcık yardımcı olmaya çalıştı. Bari şu numarayı ara diyor. Çünkü iletişim kurulmuyor. Hani girdiğiniz anda çık git buradan gibi bir şey diyorlar girmeye çalıştığınız anda. Münih'teki en kötü kurum diyor. Korkunç bir yer. Böyle bir yerin Almanya'da olabileceğini tahmin etmezdim. Yani eğer orada bulunmak zorunda kalmadıysanız çok şanslısınız diyor. Eğer eksi 10 bin kaç 100 bin verebilseydim verirdim diyor. Dokümanlarını kaybetmişler bu çocuğun. Online başvuru yapmış, olumlu e-mailini almış. Hani başvurunuz kabul edilmiştir diye. Sonra da bir anda kaybolmuş. Yani orbitten dışarı mı çıktı diyor. Herhalde online'dan bir şey çıkmayınca acil yerine gitmiş ve 6 saat beklemiş. Çok basit bir prosedürü gerçekleştirebilmek için ve sonra tekrar gel demişler. Yani böyle şeyler Almanya'da olmasına gerek yok diyor. Yani çok üzücü diyor Münih'in buna izin vermesine. Oradaki insanlara tolere ettikten sonra, saatlerce sırada bekledikten sonra, dokümanlarını gönderip cevap almadıktan sonra, aylar boyunca almadıktan sonra, bir sürü mesaj gönderip, feedback verip, acil girişe gittikten sonra iş teklifini kaybettim. Yani hayatlarımız bu insanların elinde ve bu insanlar bir oyunmuş gibi davranıyor. Hani insanlık dışı ve verimsiz bir kurum diyor yani bu arkadaş Ivan. Yani yazık çünkü bana da benzer şeyler oluyor şu an. Ama yapacak bir şey yok yani. Münih'e ayıp olsun, ayıplar olsun diyor böyle bir sisteme sahip olduğu için. Eğer bir şeye ihtiyacınız varsa bol şanslar. Telefonla ulaşamıyorsunuz, e-maillere cevap vermiyorlar ve aylar sürüyor diyor. Açılışından 2 saat önce sıra olmaya başlıyor ve daha sonra gelirseniz zaten hiçbir şekilde içeri giremiyorsunuz diyor. <laughs> Almanya için tam bir utanç kaynağı diyor. İşte 10 ay sürmüş yeni bir kimlik kartı alabilmek. Orada çalışan insanlardan yardım alamıyorsunuz.
Sırada 3 saat bekledim ve tekrar gel dediler. Ha, Almanmış bu. Alman vatandaşıyım ve kız arkadaşım için bir belge almam lazımdı. Yani korkunç diyor. Gözlerime inanamadım diyor. Kesinlikle utanç kaynağı ve insanlar gerçekten İngilizce bilinçli bir şekilde konuşmak istemiyor sizlerle diyor. Aylar boyunca onlara e-mail gönderdim, iletişime geçtim ve onlara hiçbir şey gelmemiş gibi davrandı diyor. 5 dakika sonra da bir şeyler bulmuşlar. Ya bu kadar laubalilik olmaz ya. İnsanların gerçekten hayatlarıyla oynanıyor. İş teklifleriyle, finansal anlamda. Ben mesela 2 ay boyunca kalma sürem var, iş değiştirme sürem, iş arama sürem. Zaten iş var ama işte bu tür şeylerle uğraşıyorsun. Eğer bunlar 2 ay boyunca işlerini yapmazlarsa ben Almanya'dan atılacağım. Hani bu nasıl bir sistem? Nasıl böyle bir şey tolere edilebiliyorsunuz? Bu senin problemin. Ben uğraşmak istemiyorum. Bayağı zaten şeyde üslubunu da beğenmedim. Hadi git buradan deyip atıyorlarmış yani. Çoğu insanın hayatının bu tür rastgele insanlara bağlı olduğuna ve bu insanların size yardım etmek istemediğine inanamıyorum diyor. Politikayla hiç aram yoktu ama bunları gördükten sonra gerçekten oy kullanıp bu tür şeyleri değiştirmek istiyorum diyor. Müşteri hizmetinin gerçekten dünyadaki en kötü olduğu yer diyor. Birkaç ülkede yaşadım ama bu yer madalyayı hak eder diyor. Çok kabalar ve insanlar sanki işlerini yaparak bize iyilik yapıyorlarmış gibi davranıyorlar diyor ki bu korkunç bir şey. Ben iş teklifimi almışım, çoğu şey yapmışım, yeteneklerimi kendimi geliştirmişim. Senin orada işin damgalamak abi. Damgalayacaksın yani. Başka bir şey yapmayacaksın ki. Bize iyilik yapmıyorsunuz. Neyse yani. <laughs> Yardım isteyenler var. Çaresizlik bu duruma düşmüş abi. Burada yardım istiyor ya. Ne diyor? Mesela benim vizem geçen yıl bitti diyor. Benim vizem bir yıl önce bitti. Onlarla uzun süre önceden iletişime geçtim. Bugün yeni bir iş teklifini imzalayacağım. O yüzden de saat 5, sabahın 5'inde acil durum gişesine gittim diyor. 3 saat bekledikten sonra eksi 5 derecede gerekli dokümanları submit etmediğim için bana ders vermeye kalktı diyor. Ve eğer istersen polisi çağırır seni tutuklattırırım diye tehdit bile etmiş gerizekalı kadın. Ve adam zaten ben başvurumu yaptım diyor. Sizler cevap vermediniz ve şimdi gelmişsiniz benim suratıma bakarak beni mi suçluyorsunuz diyor. Ve kadın şey demiş, buraya bir daha gelme demiş yani. Sen kimsin? Sen orada bir görevlisin ya. Hani bu insanların hayatlarıyla oynuyorsunuz. Yorumsuzum diyor. E tabii yorumsuz. Yani uluslararası normal bir öğrenciydim diyor burada çalışacak. Neden bu kadar agresif olması gerekiyor bu kadının diyor. Bu Alman sistemine gerçekten yazıklar olsun diyor. Seren Baygün büyük ihtimal Türk. Eğer sıfır verebilseydim sıfır verirdim diyor. Hiçbir şey zamanında çalışmıyor. Senin hayatın gerçekten bu insanlara bağlı ve gerçekten hayatın duruyor diyor. Benim durdu. Şu an çalışamıyorum, işimi bile yapamıyorum.
Yani herhangi bir ulaşım yolu yok, bilgi alma yolu yok. Yani onlarla iletişime geçemiyorsun diyor. Sadece beklemen lazım diyor. 4 ay sürmüş bu da. Herhalde mavi kartı bekliyordu. 4 ayda çıkmış. Yazık. Benim de arkadaşlarım vardı. Ben de ilk başvurumu yaparken öyle olmuştu. Gerçekten çıkacak mı çıkmayacak mı son ana kadar emin olamıyorsunuz. Gerçekten bir paranoya içerisindesiniz. Yani ve bu insanların işini yapmasını bekliyorsunuz. Bunların işi bu. Bu insanlar bu yüzden maaş alıyor. Ve gerçekten bizim için ne kadar kritik bu süreçler biliyor musunuz? Maalesef Almanya'ya göçmenlik ofisi üzerinden rahat gelen biriyle tanışmadım. Çocuk kendini geliştirmiş, üniversitesine gitmiş, yeteneklerini almış, iş tekliflerini almış. Hala eli burnuna bakıyor. Olacak mı, olmayacak mı, olacak mı, olmayacak mı? Hani kalp krizi geçiriyor. Ondan sonra iş kontratı yetişmiyor. İşverenle tekrar görüşmek zorunda kalıyor. Ya ben maalesef onlar yetiştiremedi. Bir ay geciktirebilir miyiz? Hem ona mahcup oluyor, hem işverenler mahcup oluyor. İşverenler ondan sonra uluslararası insanları almamaya başlıyor. Çünkü bunlar işini yapmıyor diye. Ya tamamen rezillik ya. Hani hiç tutulacak yanı yok yani. Neden pasaportunu kaybetmişsin diye hesap sormuşlar ve yüzüne gülmüşler. Yani sana ne? Kaybettim, sen işini yapsana. 4 ay beklemiş ailesi yeniden birlikte olmak için ve başlamamışlar bile. Yani e-maillerine cevap vermiyorlar, bir ay daha bekle diyorlar. Gerçekten öyle. Süreci de anlatayım. Mesela aile başvurusu için bir kişi var. Onun önüne düşmüş ya da onun önüne düşmemiş. Uluslararası iş bölümünün önüne düşmüş. Kadın 3 ay tatilde. Sonra bakıyor. Aa, böyle bir başvuru varmış. Bu benim değil zaten diyor. 2 ay daha bakmıyor. Ondan sonra sen arayınca, baskı kurunca bu aile başvurusu zaten senin aile başvurusuna yapman lazım. Yani tekrar başvuru yap diyor. Ya da onu içeriden gönderiyorlar. Birazcık da hızlandırabilir misin diyorlar. Böyle saçma sapan bir sistem bu. Hayatımda yaşadığım en kötü tecrübeydi diyor. Hepimiz organize olup gerçekten dava açalım diyorlar yani. Ki öyle düşünsene benim finansal kaybımı. Ben kiramı, miramı, her şeyimi vermeye devam ediyorum. Ayıp. Korkunç bir yer. Telefonlara kimse bakmıyor. E-maillere kimse cevap vermiyor. İki haftadır her gün arıyorum. Bir yıldız bile etmez diyor. Hani bakarsanız Türkler değil, bu herhalde Vietnamlı biri. Böyle NGO soyadlılar genelde Vietnamlı oluyor. Aile birleşim vizesine başvurmuş ve o kadar ertelemişler ki adam depresyona girmiş. 10 ay geçmiş. Yani eşini görmek için 10 ay bekliyor ve bir türlü olamıyor yani. Rezillik ya. Bir insanı eşinden 10 ay niye ayırabilirsin? Burada profesyonel olarak çalışmaya gelmiş biri. İşini yap. Gerçekten işini yap. Ben böyle birazcık daha eğlenceli bir video olsun diye olur diye düşünmüştüm de değil yani.
Aradım, o kadar çok aradım ki diyor. Ve ayın birinde işe başlamam lazımdı. Şu an 19 oldu. Hiç umurlarında değil diyor. Bana da öyle oldu. Kontratı 3 kere yenilemek zorunda kalmıştım bundan önceki yerimde. Çünkü başlayacağım, cevap yok. Başlayacağım, cevap yok. Sonra cevap geliyor. Senin bir ay önce işe başlam. Bir de böyle pişmiş pişmiş diyorlar. Bir ay önce işe başlaman lazımdı. Hayır, ben başvurumu zaten 3 ay öncesinden yaptım. 2 ayda o başvuruyu yapıp evet benim başlamam lazımdı. Sonra bu belge eskimiş, yeniden başvuru yap diyorlar. Yani ayıp. Yani ayıp gerçekten. Ayıp. Eğer verebilsem eksi 5 puan verirdim. Bu ofis Münih ve Alman devletinin utanç kaynağı diyor. Ne kadar kötü olduklarına kelimelerim kifayetsiz diyor. Yani organizasyon sıfır diyor. 50 insan bekliyor diyor. Kimse uyarmıyor, doluyuz demiyor diyor. Hiç kimse yardım etmiyor diyor. Çok üzücü. Çok üzücü yani. 3 ay bekledim. E-mail attım. Ondan sonra bayağı kaba bir e-maille dönmüşler diyor. Tamam, başvurunu yaptın, otur oturduğun yerde gibi bir cevap vermişler. Ondan sonra da hala bekliyorum diyor. Hani sadece size birazcık yakınmak istedim ben de. Nereye gidiyor bu video bilmiyorum. Okuyabilirim ama siz de okuyabilirsiniz. Birazcık söylenmek istedim. Baksanıza şu yorumlara yani. Horrible horrible yani. Bulunduğum en kötü yer diyor. Yani bir yıldız vermek zorunda olduğum için verdim. Yoksa sıfır verirdim. İnsanların hayatlarıyla böyle oynanmanın hoş olmadığını düşünüyorum. Baksanıza şu yorumlara, kaç kişi mağdur olmuş. Ve bunlar sadece yorum yazanlar üşenmeyip. Yani ben yorum yazmadım mesela. Köln'deki tecrübemde de yazmamıştım. İnanın bana 100-200 katı bunun mağdur insan vardır. Ya da oraya gitmek zorunda olan her insan mağdur zaten. Ha, tamam güzel, tuzumuz kuru Almanya'ya geldik falan dertler bitiyor ama böyle saçma şeylerle uğraşmaya devam ediyorsun yani. Bir iş değiştireceğim ya. Bırakın çalışayım. Çalışmak istiyorum, iş yapmak istiyorum. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.